Bas abi, bas abi, bas abi, bas.
Akın abi.
Kapat şunu ya.
Akın abi reklam vermiyoruz.
Akın abi.
Akın abi.
Reklam yok.
Akın abi.
Ya ana ya sus şunu amına koyayım, seni mi dinleyeceğim?
Konuşurken space'e basmayı unutmayın. Şöyle siyah çıkıyor yanlarınızda. Ama bu Mio yüzünden, bu Mio yüzünden
Ha.
O telefonu götüne sokarım.
kanka.
Oğlum ben ne yaptım yine ya?
Şuna baksana.
Oğlum adam ne yaptı?
Ne oluyor lan?
Şey, e, ben resim öğretmeniyim.
He? He.
Resim.
Atanamayan resim öğretmeni mi yoksa?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok ince bir espriydi Muç'u takdir ediyorum.
Başkanım.
Gece olunca da konuşmuyoruz bu arada.
Ne oluyor bu?
Uyuyoruz beyler, uyuyoruz.
Düş organı avradını.
Horlamayın.
Görüyor lan.
Akın Space çok konuşuyor.
Götünüzü s**eyim.
Ya ötü sen.
İade ediyorum oyunu.
Talha Bey.
Oyunu iade ediyorum.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Vallahi
Görüşürüz.
Talha Bey.
Durmayın ya.
Oo.
Oy.
Mio'yu
Boom.
Fokus. Niye benim?
Bakalım muhtarımızın rolü neymiş?
Oo!
Muhtar amına koyayım.
Kırmızı tuzakçı. Kırmızı tuzakçı.
Odaya bak.
Herkes niye bana sanmış?
Bakalım.
Hırsız.
Var ya.
Hayır lan.
Aha.
Bu arada size hemen bir anlatıyorum olayı.
kimse şey
Hemen infoyu veriyorum. Bir tane daha infom var çünkü.
Dur, infosu olan-
Söyle Muçi.
Şimdi Kronox,
Evet.
Benim de infom var.
Kronox büyük ihtimalle öldü. Büyücüler de normalde ölmez.
Evet.
Ona da doktor gelmedi büyük ihtimalle.
Aha. Hayda.
Çünkü şaşırdı orada.
Yo doktor geldi oğlum bana. Bana doktor geldi.
İsterseniz bu
Tamam bir dakika konuşayım ben.
O doktorun da Allah razı olsun.
Ben Berkinco'yu Berkinco'yu ispiyonladım. Kırmızı tuzakçı çıktı bu arada. Savunmasını yaparsa sevinirim.
Tamam.
Yeşil dedektif oğlum.
Deli olma ihtimalin de varmış bu arada.
Tamam asalım görelim.
Berkan ne yaptın gece?
Asmayın da hemen.
Oğlum ben Mio'ya gittim amına koyayım.
Tamam, Mio, söyle.
Oo, ya asın oğlum ya.
Oğlum, oğlum Mio'ya kırmızı provokatörle yeşil polis çıktı bende.
Hı.
Tamam yalan söylüyor. Belli.
O öldüğü için rolünü biliyorsun.
Tamam, bu basit bir yalan evet. Bu zaten sağ altta yazıyor amına koyayım ne çıktı.
Şekilde de şey yapıyorsun. Evet sağ altta yazıyor.
Oğlum ben adamın zaten ilk kesileceğini biliyorum amına koyayım. Adam Allah gibi oynuyor zaten.
<laughs> Tamam asın Berkinco'yu itiraf etti ama.
Ama o yüzden sen
Eyvallah kardeşim eyvallah.
oldu. Beş oldu.
Sen bittiğine göre artık
Amına koyayım.
Dokuz oldu bak, dokuz.
ülkemize kaldı.
Lütfen siyasi adam diyelim, ressam demeyelim de.
Sen
Kendime oy verdim abi.
Büyük ben böyle ölürsem
Tamam.
Aha.
Aha.
Kırmızı tuzakçı.
Eşek. Bir tane hakkım var sadece.
Ne oluyor lan?
Lan yeter amına koyayım ya.
Solo sen Gerçek ismini.
Girin girin.
Ne koydum katilleri?
Evet şimdi arkadaşlar.
Aşağı.
Arkadaşlar.
Rabia yazmış. Kronox evinden çıkmadı. Çıkacak bir rolüm yok çünkü şu anlık. Çok önemli bir şey değil.
Evet Night Devil konuş abicim.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, Muichi'nin evine ben gittim, tuzak koydum. Birisi Muichi'nin evindeki tuzağa takıldı. Kim o?
Kim o? Söylesin.
Söylemek istemiyorsa tamam, çünkü aramızda bir seri katil var. O öldürdü Muichi'yi.
Aynen. Talha'cığım buyur abi, sana vereyim.
Ee, bu katil büyük ihtimal ya tuzağa takıldı ya da polis varsa polis tuttu. Polis varsa o tutan kişiyi bırakmasın. Bir dahaki elde bir bakalım. Benim diyeceklerim bu kadar.
Kime?
Aramızda seri katil var.
Birader şofundaki yiyen kim amına koyayım ya?
Harbiden ya.
Bak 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 Rabia. Rabia'yı tutmuş.
Ben hayır ben ben ilk el Rabia'yı tutmuşum.
Maga Rabia'yı tutmuş.
Bir yere gitmemişim. Bu elde şeye gitmiş. Rabia sen nesin? Hala söylemedin.
Evet arkadaşlar, role claim'i yapmak ister misiniz diye size soruyu yönelteyim.
Rabia izci dedi.
Ben ilk el Berkincan'ın evine tuzak kurmuştum.
Oh, kimsenin aklına yanmıyor dediğim ya.
Ee, ve Kimse tuzağa basmamıştı ama e, kimdi o Berkincan'ı şey yapan? Muichi miydi? Muichi'ydi galiba.
Muçi muçi.
Muichi de e, tuzağa yakalanmamış. Ben deli olabilirim bu arada.
Sen delisin. Delisin.
Deli, deliyim büyük ihtimalle.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok.
Şişlemişler.
Buna koyayım ya.
Allah'ım ya.
Buna koyayım.
Hadi be.
Oo.
Hadi be.
Aha.
Hamilton senden başlayalım abi.
Polis kim?
Ben. Ben seni tuttum bu akşam.
Polis.
Doğru. Po- Kim abi?
Ben de polisim oğlum.
Tamam, sen kimi tuttun?
Ben de polisim, ben de. Alo. Alo, alo. Ben Talha abi tutmuştum da çıkmadı evden.
Talha sana ne oldu lan böyle? Göt olmuşsun.
Sana benzedim amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Chatten Rabia bir şey yazıyor.
Diyor Sadam abi gitti diyor ama Sado, Sado sen şey gitmemiş misin?
Sadam abi Ne alaka amına? Ben Talha abiye gittim.
Mor Ee,
Rabia bir şey diyeceğim.
Olabilir.
Sada bana geldiyse beni tutardı çünkü ben e, Talabi'ye tuzak kurdum. Hangi diyorum ama?
Ben şu Şaban
Turkuaz diyor.
Sada abi.
Kanka ben gitmedim. Ben Mor'a gittim sadece.
Akın- Akın abi zaten şey ispiyoncu.
Bence Knight'la Maga değil. Rabia ya da Hamilton diye düşünüyorum ben.
Ben ispiyoncuyum abi.
Bence Sada abi bu arada.
Kim ispiyoncu? Kim ispiyoncu?
Olabilir mi?
Kim? Nasıl ispiyoncusu oğlum? İspiyoncu Muichi değil Emre Baş. Şimdi ispiyoncu da benim amına.
Tamam bu, bu, bu tur Akın abiye gidecektim.
Sen değil misin?
Bir polis beni durdurdu.
Ben durdurdum.
Gidemiyor ki oğlum. İspiyoncu bir hakkı var amına koyayım.
Tam işte kullanmadım.
Bekle. Akın abi.
Ya arkadaşlar Hamilton ya çok belli.
Abi, Bu tur bekle, bir tur bekle, öbür tur görürsün kullanıp
Akın abi.
Yarağımı gördüm bak.
Akın abi.
Beni öldür ondan sonra kullan amına koyayım.
Hayır abi, sen, senden başka adamlar da var.
Akın abi.
Alsın lan şunu çok konuşma.
Bir şey diyebilir miyim?
Buradayım be buradayım.
Ha ispiyoncu üç tane var öyle ya.
Oyun sonunda kullanacağım rolümü. Hatta bu tur Ama polis geldi evime.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim? Akın abi.
Söyle kardeşim.
Sen Sado abiyi ispiyonlamadın mı?
Akın abi.
Akın abi.
Piyonladım ben.
Akın abi.
Ne oldu lan?
Akın sağa diyor sağ sağ.
Sen Sado abi,
Abi
Harbi geri zekalı ya.
Sado abiyi ispiyonlamadın mı?
Oğlum ben oy kullandım.
Sado abinin rolünü biliyorsun sen büyük ihtimal.
Tamam yani.
Ne yazıyordu? Ne yazıyordu?
Ne yazıyordu diyor.
Ne yazıyordu abi?
Kardeşim hırsız yazıyordu.
Tamam hırsız.
Hırsız mı?
Büyük ihtimalle Wolf'u öldürdü. Wolf'da da şey var. Yo Wolf'u öldürmedi. Bir dakika.
Seri katil olabilir.
Mal mısın
Hırsız öldürüyor mu amına koyayım?
Hırsız öldüren.
Arkadaşlar
Akın abi senin deli olma ihtimalin var mı?
Alın oyumu geri.
Anladım.
Salıver.
Anladım olayı.
Arkadaş tamam.
Olayı anladım.
Polis
Sado abi ilk tur, ilk tur kimseyi öldürmedi.
bakayım.
İkinci tur Muichi'yi öldürdü. Muichi'nin rolü de büyük ihtimalle katildi. Ee, Rabia diyor ki Sado abi e, maviye gitti.
Ee?
Bana değil, diğerine gitti. Bu tur ölene gitti yani.
Oğlum ben diyorum ki mora gittim. Mordan da kimse çıkmadı.
A- Adam öldü zaten.
Adam öldü amına koy.
Rabia sen ilk tur kime attın izini?
Şimdi ben babamla kardeş miyim?
Babamla ben kardeş miyim?
Ne oluyor kardeşim? Hiç anlamadım.
Ya ne oluyor amına koyayım abi anasını siktiniz oyunun bu arada ben bile anlamadım.
İlk tur seni tuttular. Tamam şimdi ben tuzakçıyım.
Benim kafam sikildi.
Maga polis, Hamilton ispiyoncuyum diyor. Sado abi.
Ya Hamilton alsın oğlum basın şunun üstüne ya.
Baba.
Dur bana verme.
Hamilton git Sado abi, git Sado abiye ispiyonla.
Tamam Sado abiye gideceğim.
Tamam.
Kime vereyim?
Maga Sado abiye
Ya malsınız ya. Kimse ölmedi.
söyle Hamilton.
Ben
Hadi Hamilton.
Oyun bitti tamam.
Sado. Ne gözüküyor? Ben Sado'yu bugün tuttum acaba Sado mu?
Bende bir şey gözükmüyor.
Gitmedi.
Evet, o çünkü.
Kırmızı polis. Bay bay.
Kırmızı polis Sado.
Evet, bitti.
Sado.
Oyun bitti.
Kim o kim?
Sado.
Ben deliyim.
Asın beni sizin amınıza koyayım sizin ben.
Sado abi yaz.
Asın lan beni.
Sado abi yaz.
Kim? Gece rüyalarıma giriyor.
Sikerim oynayacağınız oyunu ya.
Mal Sado, mal.
Olayı bir anda çözdüm ben.
E ben mi? Köyünüzü de sikerim sizi de sikerim asın lan beni ben gidiyorum.
Tamam. Aa, Aa.
Ee, dur.
Ben başkanlığımı ortaya koyuyorum.
Başkan belki Jamio.
Başkan geliyor kaldırın.
Lan Mio devam et işte uzatma ya.
Başkan geliyor, kaldırın.
Şimdi bakalım bakalım.
Gel gel yarrak var geliyorum gel.
Ah, çişim geldi.
Evet. Rabia işlemişler abi.
Rabia'yı işte.
Sadece söz verdiğim konusu hiçbir kimse yorum yapmasın abi. Arda gibi boş yorum yapmayın oğlum.
Hocam belli ki ya katil var, ya suçlayıcı var. Pardon, temizlikçi var.
Evet.
Ya katil ya hırsız, seri katil ya da hırsız, üçünden birisi. Şimdi şunu soracağım. İlk başta tuzağa yakalanan var mı? Ben şurada tuzak yakaladım. Şuna gidecektim, tuzağa yakalandım gibi. Konuş Maga. Maga konuş amına koyayım. Ya büyücü varsa Allah rızası için şunu öldürebilir mi ya?
Ya sabır ya. Ben Muçi'ye bir şey sormak istiyorum. Muçi dün gece nerede nereye gidiyordun?
Ben şimdiden rol claim vermeyeyim oğlum.
Evet.
Sen beni tuttun, belli ki polissin sen.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hocam info yoksa atlayıverelim.
Tamam yok be atla ya.
Atlayıver, devam et abi. Hiç beklemenin manası yok. Büyücü senden ricam şu Maga'yı öldür amına koyayım.
<laughs> Harbiden varsa öldürsün ya.
Maga'nın başına
Ellerinden öpeceğim.
Ya geğirip sıçıp durmayın şu lobide ya.
Maga'nın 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 Maga'nın.
Evet. Oh be. Arada işlemişler. Vallahi çok sevindim. Sağla sağdan başlayalım. Buyur abi.
Şimdi arkadaşlar, polisler veya tuzakçılar çok doğru yerlere gidiyor. Bu seri katil büyük ihtimal. Çünkü iki tane bilinen, bilinmeyen çıktı. Bu seri katil yapacak bir şey yok. Artık doktorlar tutmaya çalışacak.
Götümüzden sikecek artık, ne yapalım?
Ama o polis olan kimi tutuyorsa, kimi tuzaklıyorsa dikkat etsin.
Seri katil olmayabilir bu arada.
Ha, seri katil de olmayabilir, evet.
Seri katil olmayabilir. İki hırsız olabilir. Biri hırsız, e, iki kötü, biri öldürüp biri temizleyebilir.
Ben onu diyecektim.
Ya bak o, o da olabilir. Bir temizlikçi bir de katil.
Ben onu diyecektim.
Olabilir abi. Tam şu anda kesin bir infomuz yok. Zaten ben e,
Artı olarak
Akın abi rolü ne senin ya?
Kardeşim ben hala anlayamadım rolümü.
e,
Kullanıyorum da.
üzerine gel yazıyor geri zekalı.
Yazıyordu oğlum, daha kullandım da ya bir şey görmedim.
Iiii, iğrenç.
Daha kullanamıyor musun bir daha?
Ne yaptın? Nasıl bir şey?
Kardeşim tamam ben söylüyorum rolümü. Hani açık roleplay şey yapıyorum. Ben gözcüyüm, gidiyorum, hiçbir şey olmuyor amına koyayım.
Şimdi nereye gittin?
Sen zır delisin o zaman.
Muhitçi'ye gittim. Muhitçi'ye kimse gelmemiş herhalde.
Bana kimse gelmedi.
Var mı ben bu el Muhitçi'ye geldim diye?
İlk el mi?
Bana kimse gelmedi. Benim evime kimse girmedi. Dıştan bilmiyorum.
Tamam. Info gene yok. Ölen de az. Bu iyi bir şey o zaman ya. Bir daha atla diyebiliriz.
Ama ben e,
Aynen.
Info yoksa.
İnf-
Baba Akın çıkarsa çok gülerim.
Yok lan o kadar gelişmedik daha.
Ben yirmi beş senedir gelişemedim. Günde mi geliş? Aha.
O.
Aha.
Berk.
Evet.
Kanka ben Kanka ben zaten bok gibi rol amına koyayım.
Aklımda şu an.
Açıklamasına bile gerek yok. Kanka info, benim rolüm benim rolümü söyler misin ya?
Katiller var ya.
Söylemeyeceğim.
Bende niye gözükmüyor roller ya?
Söylemiyorum. Tamam. Sado ölmedin çünkü gerizekalı. Maga buyur abi.
Şey diyeceğim, e, doktor kim?
Niye söylesin oğlum?
Niye söylemiyorsun?
Polis kim? Birini birini mi kurtardı?
Niye söylesin oğlum doktor?
Hayır. Hayır hayır ben ben Berk'in rolünü söylemeyeceğim.
Ya söylersek öldürecekler.
Berk kendisi söyleyecek ilk başta.
Hocam ben yeşil provokatör.
Tamam doğru.
Ben ben doğruyum abi. Ben zaten bir sikim göremiyorum amına koyayım.
Hadi.
Sadece yatıyorum.
Büyücü varsa zor.
Evet arkadaşlar tamam. Info, infoları alalım abi.
A- abi ben başlayayım mı?
Yok.
Ben ilk el <clears throat> şeye gidiyordum işte.
Başla abi.
Sado'ya mı gidiyordum? Yo, Maga'ya gidiyordum. Maga'yı izlemeye gidiyordum. Sado geldi beni tuttu. Zaten söyler o da. İkinci el Akın abiye gidiyordum.
Evet.
Akın abiye gittim. Kimse tutmadı beni. Kimse gelmedi Akın abiye. Akın abi de bana gelmişti zaten o el. Bana da kimse gelmedi.
Yalan.
Şimdiki el,
Yani öldü ya, boş atıyor. Devam et sen.
şimdiki elle Volpo elli bire gittim. Ona da kimse gelmedi.
Hı hı.
O da zaten o da söylesin yani. Biri geldi mi sana? Lan Alper.
Volpo gelmemiş tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Benim infom yok abi, ben provokatörüm.
Kanka hiç info yok.
Bak ben rolümü söyledim, ben provokatörüm. Ben pis kim görmüyorum. Dışarıda ne oluyor bilmiyorum. Ben evde otuz bir çekiyorum.
Sen evet sen bomboşsun amına koyayım.
Evet abi. İnfosu olan al Allah rızası için info verin.
Kimsenin infosu yok.
Hamilton sen bu gece nereye gidiyordun?
Sado abinin evine tuzak döşemeye.
Bir dakika bir dakika. Sen ilk elden bu yana kimlere tuzak koydun bir say bakayım sana.
Ben ilk el koyamadım. Neden olduğunu anlayamadım. İlk, ikinci el Javaneda'ya koydum. Üçüncü el polis tuttu.
Abi konuşayım mı?
O da Sado abi herhalde.
Yok.
Konuş abi.
Bak Sado zaten polis o kesin. Ben onu doğruluyorum. Hamilton da tuzakçı.
O ne hayırdır?
Hadi onu da tuzakçı dedik.
Ya ananın amına koyayım.
Sen sen de safe'sin. Mio da safe. Ee, Maga da provokatör olduğunu söyledi zaten ilk elden.
Ne bir şey yok. Ne yapıyorsun sen?
Ona da inanırsak. Şu an üç tane şüpheli var. Ee, şey söylemeyin.
Abi bana full Kronox gibi geliyor ya bu arada.
Evet ben de önce ya Kronos ya Javaneda
Ben
Öyle mi?
Allah
ya da Volpo.
yok yok.
abi var ya.
Ben rolümü söylemek istemiyorum şu an.
Kronox var ya.
Abi neden rolünü söylemek istemiyorsun? Merak
Önemli bir rol diyelim.
Oldu hayırdır?
Ben rolümü söyleyeyim ben.
Geçelim kanka.
Ben hortlağım. Direkt söyleyeyim.
Ya amına koyayım.
Oğlum niye söylüyorsun? Lan niye söylüyorsun?
Oğlum ne biliyorum?
Kim?
Hortlak kendini astırmaya çalışıyor.
Kanka
As gitsin o zaman.
Hayır.
bir dakika.
Biliyor musun?
Mumu kime koydun?
Mumu kime koydum? Mio.
Yapma amına koyarım yapma.
Ya abi!
Az az az.
Az.
Sikerler baba.
Az az.
Sikerler böyle oyunu.
Ya Mio kanka şu an çok cazip geldi ya.
Şaka şaka asmayın lan.
Güzel teklif bence.
Bana da cazip geldi de yemiyor ya.
Değerlendirilir. <laughs> üç oldu bak, dört olacak ora.
Dört oldu.
Abi ya
dört oldu bak bak beş oluyor bak.
Şah Batur geliyor. Şah Batur geliyor.
dört, beş, altı.
Lan beş oldu, altı olacak bak, altı.
As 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 as.
Kanka benim oyuma bağlısın.
Geçmiş olsun ben de verdim.
Bağlı değil bu arada, asıldı.
Hayır daha <laughs> iki kişi var.
Oğlum bu adam oğlum bu adam her yerde kaybediyor lan.
altı oldu. yedi.
Yazık amına koyayım.
İki kişi var daha oy vermeyen.
Ya şu ressamdan ne istediniz ya?
Gitti.
Sizin gibi köylünün ben götünü sikeyim tamam mı? Ne alem için geçerli bu kelime. Topunuzun amına koyayım.
Mio da gidiyor amına koyayım.
Son gecesi.
Son akşam yemeği.
Ne yiyor?
Ya bırak yersin.
Yerim valla.
Eğer o bendeyse var ya vallahi bak geliyor.
Vallahi yerim.
Oynayacağınız oyunu sikeyim
Heh, tamam.
He.
hepinizin. Hayır neden ben amına koyayım? Bir tane bile infom yok. Amına siktimin oyununda.
Hayır bir de söyledi ya ben hortlam diye.
Ve siz de astınız amına koyayım. Hani köylüye sattı tamamen.
Kanka o riski almak lazımdı ya.
Aynen.
Kim lan git gece gece amına koyayım ses yapma burada.
Al sana risk.
Siktir git. Aha bak.
Az siktir.
Maga.
Abi net bunu. Abi biz kaybettik ya.
Tamam ben açıklıyorum rolünü bekle.
Bakayım şöyle bir oyuna.
İspiyoncuymuş. Hamilton tuzakçı. Kanka ben ben doktorum amına koyayım.
Bir dakika ilk elden say.
Maga'yı kurtaran bendim o el.
İlk elden kime ilk elden kime gittin? Say bana.
Kanka ilk elden sayıyorum. İlk el Night Devil'a gittim. Ondan sonra
Yalan amına koyayım. İlk bana geldi doktor.
ben sana gelmedim amına koyayım. Başka
Ben geliyorum.
Abi
doktor var o zaman.
Bir tane doktor.
doktor benim.
Lan ben de doktorum.
Kime kime inanacağız?
Yalan.
Lan ne yalan geri zekalı bilinmeyen bak bir, iki, üç. üç tane dört tane bilinmeyen rol var.
Çünkü ilk el
İlk el bak ben Night Devil'a gittim. Ondan sonra Mio'ya gittim. Tanımadığım isimlerden dolayı bunlar araya kaynamasın diye.
Hı.
Ondan sonra Java'ya gittim.
Hı.
Bunlardan da ben kurtardım. Yok kanka hani ölüp de canlanan yok. Onları kurtaramadım.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ondan sonra dedim ki bu katiller beraber çalışıyor. Tek tek gidiyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Baba Mio öldüğü zaman ben bu gece öldüm derdi bu arada bence.
Söyle canım.
Ben o adamdan hiç ben bu gece öldüm diye bir şey duymadım ben.
Nasıl yani?
Bu ya.
Tam kurtaramadım dedim zaten sana. dört yapıyorsunuz. Bok yoluna dört yapıyorsunuz yani şu an beni. Hani bir iki kişi bana oy vermiş.
Hayır kanka kurtardım dedin az önce.
Kanka ben kurtaramadım dedim kimseyi ilk başta. İlk başta dedim ki ben kimseyi kurtaramadım.
Hı.
Bunlardan da ben kurtardım. Yok kanka hani ölüp de canlanan yok. Hiç denk gelmedi zaten.
Ama
Bir tek tek killer çıkmaya başladı.
biz şimdi mavi çıkarmazsak büyük ihtimalle kaybedeceğiz. O yüzden birini asmamız
Yok
Hayır şu an başka
lazım.
zaten kaybettik oğlum.
hiç mavi çıkmadı zaten. Ben bir tane mavi var. Bu katiller işte amına koyayım. Bak bir tanesi ayrı kill almış sadece. Birisi de büyük ihtimal tuzağa yakalandı veya doktor kurtardı. Diğer doktor.
Muçi senin rolün neydi kanka?
Ben gözcüyüm, sana geldim bu el kimse gelmedi.
bugün beni polis tuttu.
Volvo. Sen nereye gidiyordun peki bugün?
Şeye
Volpo sen rolünü claimlemiş miydin?
Nereye?
Muichi'ye gidiyordum.
Abi rolleri açıklayın artık çabucak. Sabah.
Ben doktorum.
Abi ben baş, baştan beri söyledim
Rolün abi.
İlk ilkel
zaten.
Kendine iyi bak Talha abi.
Berkinjo'ya gittim.
Doğru abi bana geldi sen.
İkinci de Maga'ya gittim.
Tamam.
Ondan sonraki el gitmedim.
Bak Sado bak Sado piçini duydunuz mu Sado piçini?
Sonra Muichi'ye gittim.
Sado piçini duydunuz mu?
Ne dedi?
Ha.
Ne dedim?
Durdu durdu adam burada açıklama yapıyor.
Kendine iyi bak dedim.
Diyor ki kendine iyi bak abi de oy verdi bana.
<laughs>
Tamam.
Katil amına koyayım.
Ne yapayım?
Katil bu. Kötü polis.
Aa, oh.
Ben katil miyim?
Katilsin amına koyayım. Durduk yere oy veriyorsun şu an bana. Adam ben benim mevzu kapandı. Adam açıklıyor rolünü.
Alakası yok.
Sen diyorsun ki abi kendine iyi bak ama al beş.
Bak burada, burada tek şüpheli olan bir tek sensin.
Siktir git amına koydum katili.
Bir de <laughs>
Beyler Sado kötü polis amına koyayım polisse.
bir tek şüpheli olan sensin burada.
Doktor da tuttu.
Ben de kötü polis falan değilim.
Lan iki tane katil var zaten köyde. iki tane. Siz sıçtınız zaten her türlü.
Oğlum zaten kaybettik amına koyayım. Köylüler kaybetti zaten.
Yani gidip de bana bir de abi dikkat et diyor. Görüşürüz diyor amına koyayım.
Tamam hadi hadi.
İki, üç kişi bana oy vermiş.
Oyunu kullansın.
Başka kim verdi bana? Berk.
Ben daha bekliyorum.
Tamam Muçi.
Ben zaten sana verdim. Ben sana şüpheleniyorum abi. Ben sana verdim.
Senin de götünü sikeyim. Volpo.
Kim ikili verdi?
Ben de verdim.
Ki?
Amınızı siktiklerim bak. Bana oy verenlere dikkat et Berk. Üçü de direkt vermiş.
Ama sensin abi yani sensin yani burada seri katil olan.
Amınızı siktiklerim. Siktirin ne bok yerseniz yiyin amına.
Bak.
Lan yarram seni.
Katillerin de götünü sikeyim. Çalışın lan azıcık.
Amına koyayım ya.
Hebede hübede hebede hebede hübede bebe.
Ne oldu?
Abi ben info vereyim mi?
Ne oldu?
Ver abi.
Berk abi ben sana geliyordum gözlemeye. Bakayım büyük ihtimalle seni seni öldüreceklerdi çünkü Alper daha yeni başladı ya, Alper'i şey yapacak, yanına çekecekti o sona kalan katil.
Ben kestim
Ben sana geliyordum gözcü olarak, benim Sado tuttu. Zaten bir
E baba, Volpo da benim eve geldi amına.
O doktor zaten.
Ben doktorum korumak için.
Tamam
Ee,
Başarılı olmadı.
Abi ya Muçi ya sonu ikisinden birisi.
Tek Muçi.
Abi
Baba.
Muçi'ye gittim ben evinden çıkıyordu.
Ben sabahtan beri info veriyorum.
Muçi sen nereye gidiyordun?
Bir dakika sana bir şey söyleyeyim mi?
Dedim ya Berkinjo'ya gidiyorum diye.
Tamam ben de
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sado sen bunu Sado sen mi tuttun bunu?
Evet abi.
Evet abi.
Muçi doğruluyor musun? Tuttu mu seni bu?
Tuttu abi. İlk başta dedim zaten.
Baba hayret, neden siz on dört kişi kaldığınızda seni adam tuttuğu zaman kill çıkmıyor? Neden acaba?
Abi şöyle düşünebilirsin.
Çok garip.
Belki katil tutuyor, rolünü kullanıyor. Şey aradan çıkmak için.
Vallahi sen de haklısın.
Büyük ihtimalle Soda, büyük ihtimalle Soda katil zaten. Alper safe, sen, ben, sana güveniyorum.
Kanka, ben değilim.
İlk başta da geldin beni tuttun Sado.
Ben de sana güveniyorum Berk abi. Ben katil matil değilim.
E, katil, zaten katil olan biri niye ben katilim desin ki?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yarram katilim mi diyeyim amına koyayım?
Evet.
Tamam işte ben de onu diyorum.
Allah Allah.
Allah Allah.
Vallahi abi benim hiç infom yok. Aranızda paslaşın, ben ona göre oy kullanacağım. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Abi ben zaten ilk başta
Berkecu senin rolün neydi?
Hocam ben provoke. Provokatörüm ben.
Benim provoke zaten. O da o yüzden safe zaten. Abi zaten ben ikinizi seviyorum.
Tek Muçi sen kalıyorsun amına koyayım.
Sado işte. Ben sana geliyordum.
Muçi sensin.
Büyük ihtimalle seni öldürecekti çünkü tam bir dur açıklıyorum.
Muçi sensin.
Büyük ihtimalle Alper'i çekecekti yanına. Sona kalan katil kazanacaktı oyunu. Büyük ihtimalle o da Sado'ydu işte.
Ben değilim.
Ciddi misin oğlum?
Abi. Alper bari konuşsaydık kardeşim, niye şey yaptın?
Çok büyük bir info yok.
Anlatıyorum.
Oğlum hadi lan.
Burada.
Artık şans bir nevi.
Ya, çıkmadı.
Ya güzel oynadım ama olmadı.
Geri zekalı.
Hadi. Ben.
Sikerim oğlum ben.